Ruddaf Park'ın en yüksek tepesinin önündeyiz. Gerek dışarıda yürürken, gerek yanından arabayla geçerken, gerek içeride yürürken hemen dikkatinizi çeker. Hele üstteki o iki tane kaya sanki böyle iki parmak gibi yan yana durur. Epey bir yüksek. Tabii bunları nasıl üst üste dizdiler? Yapay mı, doğal mı? Yapay gibi duruyor. Ama bilemiyorum tabii ki. Tabii şöyle çevreye de döndüğümüz zaman bir de karşı tarafta onun bir tepe var. Hele şu kaya başlı başına sanki böyle boşlukta duruyormuş, devrilecekmiş gibi top şeklindeki kaya. Tabii yeşillikler, tepeler, oturacak yerler, aileler, Ruddaf bununla ayrı bir değer buluyor. Her biri de kendi lisanıyla Rabbimizi zikrediyor. Rabbim her daim cemi cümlemizi zikreden, şükreden, güzelce ibadet eden, dua eden, hayru hasenat yapanlardan eylesin. Amin, amin. Allahümme amin. Ecmain.